Değerli dostlar, hayırlı akşamlar diliyorum. Bugün sizlerle birlikte komşumuz Suriye'de olacağız inşallah. Bildiğiniz gibi Suriye'nin başkenti Şam'dır. Ankara'dan bir grup iş adamıyla birlikte böyle bir davet vaki olunca Şam'a geldik. Şam'daki arkadaşlarımızla buluştuk ve önce Şam'ı tanımaya başladık. Sonra da Şam'daki kurumlarımızla alakalı tespitlerimiz oldu. Şam'daki tarihi ve turistik yerleri ayrı ayrı ziyaret ettik. Osmanlı'nın yaptığı tarihi binalar ve özellikle kapalı çarşı bütün haşmeti ve güzelliğiyle Suriye halkına hizmet veriyor. Üstadın Hutbe-i Şamiye'yi irat buyurduğu meşhur Emevi Camii de gerçekten görülmeye değer. Üstadı o mekanda görür ve <clears throat> hutbesini dinler gibi oluyorsunuz. Öylesine de müthiş bir kalabalık var camide. Şehrin içerisinde Türk mahalleleri var. Buralarda yaşayanların bir kısmı çeşitli sebeplerle Türkiye'den gelip buraya yerleşmişler. Bir kısmı da buranın yerli halkı. Başta Bilal-i Habeşi olmak üzere pek çok ulu zatın mezarı mübarek şehirde. Gezip gördük, ziyaret ettik, dualar ettik. Mezarların hepsi de gerçekten görülmeye değer. Gezip gördüğümüz yerler arasında en çok ilgimizi çeken yerlerden biri de Sultan Vahdettin'in mezarının bulunduğu yer oldu. Mezarın yanına yaklaştığımızda biraz Türkçe bilen ve oranın temizliğiyle ilgilenen Suriyeli bir hanım bizi karşıladı. Türk olduğumuzu söyleyince padişahınız burada yatıyor dedi. Bu Allah-u Alem bize biraz bizi tenkit eder veya bize bir tavır ortaya koyan bir anlayış gibi olduğunu hissettik ve gerçekten hem üzüldük hem de utandık. Mezarının başında Ulu Hakan'a dua ettik. Bildiğiniz gibi Osmanlı padişahlarının en sonuncusuydu. Değerli dostlar, Suriye'yi ziyaret ettiğimiz zaman Suriye'de okulumuz yoktu.
Şam'da 4 katlı eğitim kültür merkezimiz vardı. Necdet İçel hocamız da buradaydı. Onu da ziyaret ettik. Onun misafiri olduk. Çok da iyi ağırladı bizi. Allah razı olsun. Kültür merkezimiz Şam'ın çok merkezi bir yerindeydi. Merkez çok aktif ve hareketliydi. Suriyeli öğrenciler, öğretmenler, iş adamları, her bir odası başlı başına görülmeye değer toplantıların olduğu yerler konumundaydı. Çok mutlu olduk. Bu vesileyle bu güzel hizmet yerleri düzenleyen, çalışan hizmet mensuplarından ebediyete intikal edenleri rahmetle andık. Sağ olanlara da sağlık, mutluluk ve başarı dileklerimizle onları yad ettik. Bildiğiniz gibi değerli dostlar, gittiğimiz her ülkede gördüğümüz ve yaşadığımız güzelliklerden dolayı Rabbimize ne kadar şükretsek azdır. Hoca Efendi, Allah ondan ebediyen razı olsun. Ufkumuzu açtı. Neyi yapmamız gerektiğini bıkmadan, usanmadan, yorularak anlattı ve yaşadı. Hala anlatmaya devam ediyor. Allah ondan ebediyen razı olsun. Şunu da samimiyet ifade ediyorum. İleride bugünlerin tarihini yazanlar bu güzellikleri anlamakta, bu güzellikleri anlatmakta zorluk çekecekler. Allah onlara da kolaylık versin. Bu duygu ve düşüncelerle hepinize iyi akşamlar diliyorum. İnşallah gelecek toplantımızda bir başka ülkede birlikte olacağız diye düşünüyorum.